Herkese selam dostlarım, CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Luna Coin gündemine dair gelişmeleri bu videoda sizlere aktaracağız. Chris Amani'den, Terra'nın C E O'su Chris Amani'den önemli gelişmeler ve açıklamalar geldi. Çok kritik açıklamalar geldi, geldi desek yeridir. Lunc Luna tarafında neler oluyor hep birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bizler için oldukça önemli. Ufak da bir hatırlatma yapacağız. BCity Coin bildiğiniz üzere listelendi. E, LBank borsasında şu anda listelendiği fiyatının oldukça yukarısında arkadaşlar bir pump yaptı. E, yapmaya da devam ediyor açıkçası. sıfır nokta sıfır doksan üç e, sentlere kadar BCity yükselmesini bildi. E, bir de önemli olan e, on yedi gün sonra, takriben on yedi gün ya da daha erken de gelebilir. İkinci büyük borsa, LBank'ten daha hacimli bir borsada listeleme gelecek arkadaşlar. Bunu da BCity resmi e, tele, Twitter ve Telegram'larından paylaştı. yirmi yedi Mayıs tarihli e, tweette oldukça yakın olduklarını, e, listelenmenin eli kulağında olduğunu söylediler. E, bu listeleme güç-, güçlü bir hacimli borsada olursa fiyatı yine e, pump yapacaktır diye düşünüyoruz. E, bu ikinci listelemeden önce satın almak isteyenler varsa halen satın alabiliyorlar. Burada on yedi gün içerisinde arkadaşlar satın alabiliyorsunuz. Benim referans linkimde yüzde beş fazladan BCity sahibi olmuş oluyorsunuz. E, kartlarda videoları bırakırım, nasıl satın alacağınızı vesaire ilgili videoları izleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi LBank'ten de e, alabiliyorsunuz. İsterseniz de panelden daha uygun fiyatı alabiliyorsunuz. Bakın sıfır nokta sıfır on dört fiyat panelde, e, LBank borsasında ise sıfır nokta sıfır doksan üç arkadaşlar. E, bilginiz olsun. BCity ile ilgili de detaylı bir video çekeceğim. Onu da buradan aktaralım değerli izleyicilerimize. E, videoya geçmeden önce bahsedeceklerimizin hiçbir herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler de görmüş olduğunuz üzere hashtag LUNC şu anda arkadaşlar. E, Trend Topic gündemde LUNC var. Peki bunun sebebi nedir? Chris Amani'nin paylaşmış olduğu tweet. Chris Amani'nin paylaştığı tweet'e geçtiğimizde davanın sona ermesinden bu yana çok fazla belirsizlik var. Bu tür olaylarla her zaman e, olduğu gibi ayrıntılar üzerinde çalışırken sessiz kalmak zorunda kaldım. E, en güç, pardon, en geç önümüzdeki hafta başında üzerinde çalıştıklarımı paylaşabileceğimi umuyorum demiş. E, burada ben de şu tweet'i paylaştım. E, Chris Amani'nin dediklerini ve yeni bir proje yolda mı? Yeni bir proje mi geliyor? Ee, özellikle dava sürecinin çok gizli ilerlediğini, bilgi sızdırılmadığını sizlere aktaralım. Yani şu an e, davanın ilk duruşması gerçekleşti. Gizli oturumu gerçekleşti ve son duruşması da altı Haziran'da gerçekleşecek. Sonuçlar muhtemelen altı Haziran'a kadar gelecek arkadaşlar. Chris Amani bugün de paylaşmış olduğu tweette ne diyor? En geç önümüzdeki hafta başında, yani e, tarihlere de bakacak olursak arkadaşlar şu anda yirmi sekiz Mayıs Salı, e, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, hemen hemen önümüzdeki hafta dediği üç Haziran E, ila altı Haziran arası, bakın üç Haziran Pazartesi, altı yedi Haziran Cuma'ya kadar önümüzdeki hafta içerisinde e, Chris Amani'nin bu bahsetmiş olduğu e, çalışmaları, projeleri neler hep birlikte göreceğiz ve LUNC ile ilgili de e, bu tarihler arasında, yani üç ila yedi Haziran arasında sonuç gelecektir. Davayla ilişkin sonuçlar gelecektir. Fiyat bandında etkileyeceğini düşünüyoruz. Chris Amani'nin bu paylaşımı yapması e, direkt zaten Trend Topic LUNC oldu görmüş olduğunuz üzere. Evet, fiyat bandına hiçbir etkisi olmadı, onu söyleyelim. Şöyle grafikler üzerine geçtiğimizde LUNC'un fiyat bandına bir bakalım. Şu şekilde fiyat bandı on bir iki yüz on bir üç yüzlerde git gel yapıyor. Yatay havuz oldukça can sıkıyor. Yatay havuzun başlangıcı on iki Nisan'dan bu yana hemen hemen Mayıs, Haziran, on iki Haziran'da iki ay olacak. bir buçuk ayı aşkındır. Yatay havuzda LUNC tarafı ilerliyor. Sadece LUNC değil, U S D C ve Luna'da da bu gidişat mevcut. Ee, LUNC'daki hareket eğer gelecekse davaya e, bakmamız gerekiyor. Yani davadan gelecek sonuç LUNC'u harekete geçirir. Luna ve U S D C de buna dahil. Öte yandan arkadaşlar LUNC gündeminde e, davadan gelebilecek haberler diyoruz fakat davadan haberler çok kısıtlı geliyor. Yani haber geliyor da biz paylaşmıyor değiliz. Kesinlikle haber geldiğinde hem Twitter'dan hem de YouTube'dan sizleri bilgilendireceğiz. İçiniz bu konuda rahat olabilir dostlarım. Elimizden geldiğince zaten LUNC Luna'ya ilişkin tüm detayları sizlerle paylaşıyoruz. LUNC tarafında duruşmanın sonucunun gelmesi önümüzdeki günlerde bekleniliyor dedim. Yani önümüzdeki günler, önümüzdeki hafta içinde duruşmanın sonuçları gelecek arkadaşlar. Bu da LUNC tarafında ciddi bir etki yaratabilir, bilginiz olsun. Ethereum E T F'leri onaylandı fakat halen yürürlüğe geçmedi. Ethereum cephesinin E T F'lerin onaylanması ve akışa girmesiyle birlikte dört bin doların üzerine çıkacağını düşünüyoruz. Altcoin rallisinin de Ethereum E T F'lerinin onaylanması ve akışa girmesiyle birlikte başlayacağına inanıyorum. Altcoin rallisinin arkadaşlar. Bir de F I T yirmi bir yasası vardı. A B D'de önemli bir yasa. Neden önemli? Çünkü LUNC Luna'da menkul kıymet e, damgasını kaldırıyor. Sadece LUNC Luna'da değil, birçok bütün altcoin'lerde menkul kıymet damgasını kaldıran bir yasadır ve bu yasanın gelmesi, menkul kıymet değildir olması, bu coin'lerin menkul kıymet olmaması, şu anda LUNC menkul kıymet olarak görünüyor. Menkul kıymet olmaması Coinbase borsasında listelemenin önünü açacaktır. Bu bilgiyi özel bir bilgi olarak sizlere paylaşıyorum. Coinbase borsasında menkul kıymet olan tokenlar listelenemiyor. A B D borsası olduğu için. Fakat bu F I T yirmi bir ile birlikte menkul kıymettir değildir damgası sıfatı kaldırıldığında artık Coinbase borsası potansiyeli olan, hacmi yüksek, topluluğu güçlü token ya da coinleri Coinbase borsasında listelenmesini görebiliriz. Bunu da buradan söylüyorum. yirmi sekiz Mayıs, bakın tarihler yirmi sekiz Mayıs. Not alın. Bu F I T yirmi bir yasası geçerse LUNC Coinbase borsasında listelenecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi de buradan aktaralım. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir de ufak bir City tarafında bir fiyat analizi yaparım. Çıktığı fiyat arkadaşlar oldukça e, komik. Bakın şuradan gösterebiliriz. Şöyle saatliğe bir çekelim. dört saatliğe çekelim hatta. Çıktığı fiyat sıfır nokta sıfır yirmi bir. Geldiği fiyat sıfır nokta sıfır doksan dört. Yani burada e, B C T'de şöyle bir büyütelim şurayı.
B C T'de arkadaşlar ciddi bir yükseliş görüldü. B C T cephesinin de yükselişte olduğunu e, aktaralım siz değerli izleyicilerimize. İkinci e, hacimli borsada listelenmesiyle birlikte de yine B C T'de artış devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. E, şimdi şunu soranlar oluyor. B C T yüzde doksan bir yükseldi bu arada. E, fiyat bandı burada sıfır nokta doksan altı iken sıfır nokta sıfır doksan altı iken neden panelde sıfır nokta sıfır on dört? Çünkü panel B C T'nin resmi panelidir. E, bura borsadır. Borsada hareketlilikler illaki olacaktır. Mesela biz stage altıda aldık. Pardon, stage dokuz ya da altı olması lazım. Onu teyit ederiz. Yani bizim dağıtıma e, sıra var da Ağustos'ta gelecek. Ağustos'a kadar bunun fiyatı da yükseliyor. Yani ben diyorum ki ilk stage e, birdeki dağıtıma hemen girmemişim. Bakın girmedik, fiyat yükseldi. Daha da yükselecek. İkinci hacimli borsa gelirse daha da yükselecek. Yani bize dağıtım sırası gelene kadar satış baskısını çok güzel bir şekilde e, burada şey yaptılar. Entegre ettiler. Satış baskısından kurtuldular. Ayrıca sıra bize gelene kadar da fiyatı yükselecek gibi görünüyor. Şu soruya tekrardan açıklık getirelim. Yani şu an fiyatı burada daha yüksek, panelde daha ucuz. Bunun sebebi e, şu arkadaşlar, panelden aldığınızda mesela B C T'yi e, direkt e, sizlerin şuraya cüzdan adresine gönderecekler sıra size geldiğinde. Yani burada e, L-Bank'ten aldığınızda sadece L-Bank'ten almış oluyorsunuz ama panelden aldığınızda hem L-Bank'e isterseniz transfer edebilirsiniz ya da yeni gelecek olan borsaya transfer edebiliyorsunuz. B C T'nin de resmi paneli olduğu için fiyat panelde daha ucuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama panelden aldım, gidip hemen B C T'yi e, L-Bank'le satayım yapamıyorsunuz. Zaten panelden aldıktan sonra dağıtım süresini bekliyorsunuz. E sonuç olarak borsaya listelenmiş. Dağıtım süreci de on yedi gün sonra ikinci dağıtımını yapıyorlar. E, dağıtım haritalarını da yine şuradan B C T'nin resmi Twitter hesabından görebilirsiniz. Bakın burada dağıtım tarihleri var. Stage yirmi ve üstü, yani şu anki stage ve stage yirmi bakın yirmi ve üstü otuz Ağustos'tan sonra alacak. Yani bizim bugün aldığımız e, B C T'ler otuz Ağustos'tan sonra bizlere dağıtılacak. E, yani bu fiyatı aldığımızda bile sıfır nokta sıfır on dördü aldığımızda bile arkadaşlar e, biz otuz Ağustos'tan sonra bu fiyata satabileceğiz. Belki de daha yukarısına satabileceğiz. Onu demeye çalışıyorum. Tabii ki de alıp almamak, yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Aşağı linkleri bırakırım. Satın alma linkini, panel linkini bırakırım. yüzde beş ödüllü referans linkimizle satın alabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.